Merhaba. Bugün sizlerle bir sanatçının zihninin kapılarını aralıyoruz. Nasıl mı? Renklerin gizli kodlarını kırarak. Hazırsanız bu renkli dünyaya dalalım. Şu tabloya bir bakalım. O parlak mavi korkuluklar, o canlı kırmızı çiçekler sanki tuvalden fırlayacakmış gibi, değil mi? İnsanın içine işleyen bir enerji var. Peki ama bir sanatçı elindeki o basit boya tüpleriyle nasıl oluyor da bu kadar hayat dolu bir an yaratabiliyor? Yani bu sadece doğuştan gelen bir yetenek meselesi mi? Yoksa arkasında daha fazlası, belki de evet öğrenilebilir bir sistem mi var? Aslında cevap tam olarak bu. Her şey bir dizi kural ve teknikte gizli. Aslında sanatçılar kendi aralarında konuştukları gizli bir dil kullanıyorlar, renklerin dili. İşte biz de bugün size o dilin anahtarını vereceğiz. Bu analizin sonunda bir tabloya baktığınızda sadece bir resim değil, bilinçli renk seçimleriyle anlatılan bir hikaye göreceksiniz. O zaman gelin her şeyin en başına, temeline inelim. Renkleri nasıl karıştıracağımızı anlamak için önce rengin kendisinin ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani pigmentin ne olduğunu.
Pigment en basit haliyle boyaya rengini veren o çok ince toz demek. Bir bağlayıcıyla karıştırılıyor ve işte o zaman boya oluyor. Boyanın kalıcılığı, ne kadar örtücü olduğu yani opaklığı ve tabii ki o muhteşem rengi hepsi bu pigment sayesinde. Kısacası her şey bu minicik parçacıklarla başlıyor.
Ve bu pigmentlerin hikayesi var ya, binlerce yıl öncesine uzanıyor. Düşünün, taş devrindeki atalarımız mağara duvarlarına resim yaparken topraktan ve kömürden elde ettikleri o basit renklerle başladılar. Sonra Mısırlılar geldi, mineralleri ezip paletlerine yeşili, maviyi kattılar. Rönesans'ta toprak tonları zirveye çıktı ve 18. yüzyıldan itibaren kimya alanındaki keşiflerle birlikte sanatçıların paleti adeta bir renk cümbüşüne, bir patlamaya dönüştü. Tarih boyunca pigmentlerin ne kadar ilginç, hatta şaşırtıcı kaynaklardan geldiğine dair size müthiş bir örnek vereyim. Hint sarısı diye bilinen o parlak renk var ya, geleneksel olarak sadece mango yapraklarıyla beslenen ineklerin kurutulmuş idrarından elde ediliyormuş. Evet, yanlış duymadınız. Sanat bazen böyle beklenmedik yerlerden beslenebiliyor. Neyse ki artık bu rengi laboratuvarda üretebiliyoruz. Şimdi burada çok ama çok önemli bir ayrım var, bunu anlamak şart. Mesela şu an baktığınız ekranın renkleri, yani ışık, birleştiğinde bembeyaz bir ışık oluşturur. Buna eklemeli karıştırma diyoruz. Işıklar eklenerek aydınlanır. Ama boya, yani pigment, tam tersini yapar. Ana renkleri karıştırdığınızda ne olur? Renk kirlenir, koyulaşır, sonunda siyaha yakın nötr bir renge ulaşırsınız. Buna da çıkarmalı karıştırma deniyor. İşte bir sanatçının dünyası bu ikinci prensip üzerine kurulu.
Peki, pigmentin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anladığımıza göre şimdi o gizli dilin gramerine, yani renk karıştırmanın temel kurallarına, renk çarkına geçebiliriz. Sistem aslında çok basit ve mantıklı. Bakın, her şeyin temelinde üç ana renk var. Kırmızı, sarı ve mavi. Bunlara ana diyoruz çünkü başka hiçbir rengi karıştırarak bunları elde edemezsiniz. Bunlar başlangıç noktamız. Sonra bu ana renkleri ikişer ikişer karıştırdığınızda ikinci grubumuz olan ikinci renkleri elde ediyorsunuz. Turuncu, yeşil ve mor. Bir adım daha mı gitmek istiyoruz? O zaman bir ana renkle hemen yanındaki ikinci rengi karıştırın. İşte size kırmızı, turuncu gibi üçüncü renkler.
Ve işte tüm bu adımları birleştirdiğimizde karşımıza bu çıkıyor. Bu gördüğünüz sanatçıların adeta bir yol haritası gibi kullandığı o meşhur klasik renk çarkı. Her renk diğerleriyle olan ilişkisine göre bu çarkta kendi yerini buluyor.
Tamam, teori harika, değil mi? Ama eminim aranızda daha önce eline fırça almış olanlar şunu soruyordur. İyi de ben sarıyla maviyi karıştırınca neden o parlak canlı yeşil yerine böyle çamurlu donuk bir şey çıkıyor? Hah, işte şimdi profesyonellerin sırrına geliyoruz.
İşte işin püf noktası şu. Hiçbir boya, hiçbir pigment %100 saf değildir. Her kırmızının, her mavinin, her sarının içinde gözle görmesek de başka bir renge doğru hafif bir eğilim, bir yan ton vardır. Canlı temiz renkler elde etmenin sırrı da tam olarak burada yatıyor. Karışıma üçüncü bir ana rengin gizlice sızmasını engellemek. Mesela capcanlı bir mor mu istiyorsunuz? O zaman içinde hafif de olsa sarı olmayan bir kırmızı ve mavi seçmeniz lazım. Aynı şekilde o çimen yeşilini mi arıyorsunuz? O zaman içinde hiç kırmızı barındırmayan bir mavi ve sarı kullanmalısınız. O çamurlu tonlar var ya, işte onlar bu gizli üçüncü rengin partiyi bozmasıyla ortaya çıkıyor.
İşte bu pratik renk çarkı da tam olarak bu sırrı bize gösteriyor. Bakın, ana renklerin bile sıcak ve soğuk versiyonları var. Profesyonel sanatçılar hangi canlı ikinci rengi elde etmek istiyorlarsa ona uygun eğilime sahip ana renkleri seçmeyi bilirler. Bu temel renk çarkının bir üst seviyesi, adeta usta sınıfı bilgisi ve profesyonel sonuçlar almanın da anahtarı. Tamam, kuralları yani işin tekniğini öğrendik. Şimdi çok daha heyecanlı bir yere geliyoruz. İşin sanatsal kısmına. Yani renklerin nasıl duygu ve atmosfer yaratmak için kullanıldığına.
Biliyor musunuz, renklerin bir sıcaklığı vardır. Mesela kırmızılar, turuncular, sarılar. Bize neyi hatırlatır? Güneşi, ateşi, değil mi? Enerji, mutluluk, samimiyet hissi verirler. Bir resimde sanki bize doğru, öne doğru gelirler. Diğer yanda maviler, yeşiller, morlar var. Onlar da suyu, gökyüzünü, ormanı çağrıştırır. Daha sakin, huzurlu, bazen de hüzünlü bir his verirler. Ve resimde genellikle daha geride durarak bir derinlik hissi yaratırlar.
Renk çarkında bir başka sihirli ilişki daha var, tamamlayıcı renkler. Bunlar çarkın tam karşı yakasında oturan zıt renk çiftleridir.
En temel, en bilinen üç çifti ise şunlar: kırmızı ve yeşil, mavi ve turuncu, sarı ve mor.
Bu zıtlıklar çarkı, bu karşıtlığı gözümüzde canlandırmak için harika bir araç. Her rengin tam karşısında onu en çok titreştiren, en çok konuşturan zıttı duruyor.
Peki bu zıtlığın sırrı ne? İşte tamamlayıcı renklerin sihri tam da burada. Bu zıt renkleri yan yana koyduğunuz zaman birbirlerinin enerjisini öyle bir tetikliyorlar ki ikisi de tek başlarına olduklarından çok daha parlak, çok daha canlı görünüyor. Sanki birbirlerine hadi daha da parla diyorlar. Sanatçıların bir rengi resmen patlatmak için kullandığı en güçlü tekniklerden biri de budur.
Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme zamanı. Gelin tüm bu bilgileri alıp gerçek bir başyapıtın kodlarını birlikte çözelim. Bakalım uygulamada nasıl görünüyor.
Hatırlıyor musunuz en başta baktığımız bu Göl Adası köyü tablosu? İlk baktığımızda sadece hoş bir manzaraydı belki. Ama artık bizim elimizde farklı bir göz var. Bu renklerin arkasındaki mantığı anlayacak araçlara sahibiz. İşte şimdi bu analizin en keyifli kısmına geldik. Sanatçının bilinçli seçimlerini adeta bir dedektif gibi ortaya çıkarıyoruz. Bakın şimdi bir numaralı karışıma bakalım. Gök mavisi ve viridiyen yeşili. Bu ikisiyle suyun o serin, o buğulu atmosferik hissini yaratmış. 2 numarada ne var? Yanık siyena ve limon sarısı. İşte binalara vuran o sıcak, o pırıl pırıl güneş ışığı bu karışımdan geliyor. Ya da 4 numaradaki o canlı yeşiller, onlar bile tek bir tüpten çıkmış değil. Kadmiyum limon sarısıyla viridyen yeşilinin bir karışımı. Görüyorsunuz ya, hiçbir şey tesadüf değil.
İşte bu kadar. Az önce bir sanatçının kodunu çözdünüz. Bu tabloda gördüğünüz renkler öyle rastgele seçilmiş tonlar değil. Her biri belirli bir duygu, belirli bir etki yaratmak için özenle, dikkatle karıştırılmış kelimeler gibi. Kısacası bu, bilinçli bir renk dili.
Bu analizin sonuna geldik ama aslında bu sizin için yepyeni bir başlangıç olabilir. Artık bu renk kodunu bildiğinize göre bir dahaki sefere bir galeriye gittiğinizde, bir film izlediğinizde, hatta sadece pencereden dışarı baktığınızda etrafınızdaki dünyada hangi bilinçli renk seçimlerini fark etmeye başlayacaksınız. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi görünmeyecek, değil mi? Düşünmeye değer.